Merhaba, bugün toprakla ilgili sorduğunuz bütün sorulara hem cevap vermek istiyorum hem de e, bundan bir ay önce muz kabukları, kurumuş yapraklar ve yine mutfak meyve ve sebze artıklarıyla yaptığım toprakların da son hallerini göstermek istiyorum. Şimdi bu toprak yapma işinin bir zamanı yok. Her zaman başlayabilirsiniz. Yani senenin her zamanında başlayabilirsiniz. Ama elbette ki eğer küçük ölçeklerde yapıyorsanız sonbahar ve kış aylarında başlamakta fayda var. Hiçbir zaman kullandığımız meyve ve sebzeleri direkt olarak toprağa gömmüyoruz ve ondan sonra da üzerine çiçek dökmüyor, dikmiyoruz. Eğer bu şekilde yaparsanız, yani bu konuda zaten herkesin bir tecrübesi vardır, hemen bitkiler sinekleneceklerdir. Çünkü taze sebze ve meyvelere bütün böcekler, işte bütün hayvanlar, e, hepsi o kokuyu alıp saldırıyorlar yiyecek buldukları için. O yüzden e, mutlaka bekletmek gerekiyor. Ee, özellikle de muz gibi tadı ve kokusu çok hoş e, sebze ve meyveleri daha da uzun süre beklemesi gerekiyor. Şimdi bundan bir ay önce şöyle muz kabuklarını e, kızartarak e, toprakla karıştırmıştım. Bu bir ay içinde ağzını kapattım. E, videoyu da sonuna ekleyeceğim bu videonun. Ağzını kapattım ve bıraktım. Hiç su koymadım, karıştırmadım. Tamamen kendi haline bıraktım. Gördüğünüz gibi son derece güzel, kaliteli bir toprak oldu. E, şimdi e, muz kabukları tabii kızarmış olduğu için çok hızlı bir şekilde toprakla birleştiler. Ve neredeyse toprağım kullanılmaya hazır. Gördüğünüz gibi şahane bir şekilde oldu. Bu zaman zarfında hiç dediğim gibi su ve herhangi bir ilave yapmadım. Bugün de koymadım. Şimdi bugün de e, ağzını kapatacağım yine ve kullanacağım zamana kadar bekleteceğim. Yani şu, bugün de kullanabilirim. Şu andan itibaren kullanabilirim. Hiç dert değil. E, fakat kullanmadığınız dönemlerde, yani eğer hepsini kullanmıyorsanız yaptığınız toprakların mutlaka ağzını kapalı olarak bırakın. E, kurumamış olur. E, eğer e, kurursa tabii içindeki o e, Mineraller, o işte güzel e, çiçekler için sağlıklı olan besinler yok oluyor. O yüzden e, karanlık bir yerde ve ağzı kapalı olarak bekletmekte fayda var. Şimdi şu da yine bir ay önce yaptığım e, kurumuş yapraklardan olan toprak. Bu kurumuş yapraklardan olan toprak, toprağı da yine hiç ellemedim bugüne kadar. Hiç ağzını açıp bakmadım. Bugün baktığımda bir miktar kurumuştu. Bunu güzelce suladım çeşmenin altında ve şimdi bunu tekrar ağzını kapatıp bırakacağım. Ee, bu toprağın, yani kurumuş yapraklardan olan toprağın kullanılmasına henüz bir ay daha bir zaman var. Şöyle bir ay diyorum, belki e, bir buçuk ay bile olabilir. E, baktığınız zaman toprağın kendisinin böyle iyice e, yumuşamış, yeterince rutubete kavuşmuş ve içindeki bütün malzemelerin de yok olmuş olması gerekiyor kullanılması için. Şimdi bu da e, mutfaktaki sebze ve meyve artıklarından yaptığım toprak. Gördüğünüz gibi bu da artık kullanılmaya tamamen hazır hale geldi. Şimdi bu tabii en uzun e, zaman alan e, toprak. Çünkü içinde her çeşit taze sebze ve meyve artığı var bu toprağımızın içinde. Daha önce de söyledim ama e, tekrarlamak istiyorum çünkü sürekli bu konuyla ilgili sorular e, geliyor. Şimdi süt ürünlerini kullanmıyoruz. İşte süt, yumurta e, gibi ya da işte krema gibi o tarz şeylerin atıklarını kullanmıyoruz. E, C vitamini olan, yani portakal, limon, greyfurt e, gibi meyvelerin kabuklarını ve çekirdeklerini de kullanmıyoruz. Şimdi böyle içinde C vitamini yüksek olan meyveler toprağın yapısını bozuyor ve aynı zamanda toprağın oluşumunu yavaşlatıyor. O yüzden portakal, limon işte ve greyfurt kabuklarını kullanmıyoruz. Onun dışındaki sebze ve meyve artıklarımızı kullanıyoruz. Bir de yine daha önce de söylemiştim, ceviz ağacının dallarını, yapraklarını, kabuklarını hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Ceviz ağacı kendisine has bir ağaç. E, ve bazı ağaçlar var böyle etraflarındaki e, sebzelerin e, ya da bitkilerin, daha doğrusu sebze demeyelim de bitkilerin diyelim. Bitkilerin e, yanına yaklaşmasını ve ona sarılıp hayat bulmasını istemiyor. Yani bunu kabul etmiyor. Bitkilerin de iyisi var, kötüsü var, zalimi var, iyi kalplisi, kötü kalplisi var. Ceviz ağacı tamamen dediğim gibi kendine has bir ağaç ve e, o yüzden de etrafındaki bitkileri e, öldüren bir kimyasal madde salgılıyor. Ve bu cevizin kabuklarında da var. Yani siz cevizin, o kırdığımız cevizin o kabuklarını e, eğer suyla karıştırıp bitkilerinize dökerseniz bitkileriniz ölecektir. Çünkü Zehirli bir madde yayıyor. E, buna aslında fıstık gibi bazı ağaçlar da dahil. Mesela işte o yer fıstığı dediğimiz o yer fıstığının da aynı şekilde kabuklarını e, kullanamazsınız. Ama onun dışında bu toprak yapımında her türlü taze sebze ve meyve artıklarını kullanabilirsiniz. Fakat bunu mutlaka üç ay bekletmek gerekiyor. Ancak üç ay sonra, ki tam olarak bile hazır değil, üç ay sonra şöyle kullanmaya hazır hale geliyor. Sonra bu toprakları her çiçekte kullanabilirsiniz. Ama her istediğiniz bütün çiçeklerde, kaktüsler de dahil olmak üzere. Ben işte bütün bitkilerimde kendi yaptığım bu meyve ve sebze artıklarından hazırladığım toprağı kullanıyorum. Sadece kaktüslere alta bunu koyuyorum. Biraz da üste böyle kaktüs toprağı koyuyorum. Ee, bu şekilde hazırladığınız topraklarınızı her zaman bütün çiçeklerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama daha önce de söyledim. Dışarıdan satın aldığınız toprakların ömrü biraz daha uzunken bizim kendi yaptığımız toprakların ömrü biraz daha kısa. Aynı bu evde ekmek yapmaya benziyor. Hani dışarıdan ekmek aldığımızda onun küflenmesi bir zaman alıyor. Halbuki biz kendimiz ekmek yaptığımızda evde çok daha hızlı bir şekilde küfleniyor. Çünkü biz içine herhangi bir ömürlerini uzatıcı maddeler koymuyoruz. Toprakta böyle. Yine bundan e, iki gün önce kahve gübresiyle ilgili video koymuştum ama video aslında uzun, bir hemen kestim videoyu. O yüzden birkaç soru geldi. Şimdi kahve gübresini de kullanabilirsiniz. Bazı çiçeklerinizde ama her çiçekte kahve gübresini kullanamayız. Asit, toprağın asit derecesi yüksek olan e, çiçeklerde kullanılıyor. Şimdi bir litre kaynamış suya yarım fincan kahve telvesi veya normal kahveyi karıştırıyoruz ve yirmi dört saat, en az yirmi dört saat bekletiyoruz ve bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. E, suyla biraz daha fazla karıştırarak da kullanabilirsiniz ama şimdi değil, baharda. E, şu anda e, daha doğrusu kahve, yani bütün gübreleri bahar ve yaz aylarında kullanıyoruz. Sonbahar ve kış ayında hiçbir şekilde gübrelemiyoruz toprağı. E, yine dediğim gibi toprak ve saksı değişiminde yapmıyoruz eğer çok gerekli değilse. Videolarımda bahsediyorum. Yani hangi çiçek, hangi çiçeği anlatıyorsam hangi gübrelerin kullanabileceğini söylüyorum. Genellikle, genellikle kahve gübresini büyük çiçek açan çiçeklerde kullanıyoruz ve büyük, e, boyu çok uzayan, çok büyüyen çiçeklerde kullanıyoruz. Ee, yani her çiçekle ilgili, her çiçeğin kendisine ait bir takım özellikleri var. Hepsini genelleyemeyiz. Hepsine şunu kullanın diyemeyiz. O yüzden videolarda dediğim gibi kahve gübresini anlatıyorum ama şimdilik bu kadar diyorum. Toprakla ilgili sorularınız olursa yine her zaman yazabilirsiniz. Cevaplamak isterim. Yine tecrübeleriniz varsa onları da dinlemek isterim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bugün size iki şahane muz tarifi vermek istiyorum. Bir tanesi muzu gübre olarak kullanabilirsiniz. Diğeri kompost olarak yine kullanabileceğimiz bir tarif. Şimdi öncelikle muzun neden bu kadar kıymetli olduğunu anlatayım. Şimdi muz gerçekten çok lezzetli bir meyve. Sadece insanlar için değil, hayvanlar için de çok çok lezzetli bir meyve. Ve birçok hayvan muzun tadına bayılıyor. Sivrisinekler, kara sinekler, meyve sinekleri tabii ki ve en önemlisi arılar. Muza bayılıyorlar ve karıncalar. Şimdi ben muz yetiştiren birisi olarak biliyorum ki sürekli muz ağacının üzerinde karıncalar dolaşıyor. Ama öyle bir tane iki tane falan değil. Binlerce karınca dolaşıyor muz ağacının üzerinde. Tabii ki hiç haddimize değil o karıncaları öldürmek. Ve muz ağacı o karıncaların yaşamasına izin veriyor. Fakat karıncalar o muz ağacının üzerinde yaşıyorlar ama asla o muz ağacının meyvasına, yani muz meyvasına atak yapamıyorlar. Ta ki muz ağacının meyvası iyice bozulana kadar, eğer kesmezseniz işte bozulup üzerinde iyice yumuşayana kadar hiçbir şekilde atak yapmıyorlar. Ne zaman ki işte ağaç izin veriyor, ondan sonra e, karıncalar da muz ağacının meyvasına atak yapıyorlar. Genellikle e, kovaların ya da işte kompost aletlerinin en dibine muz meyveleri, muz kabuklarıyla döşüyoruz. Ne kadar çok muz kabuğu döşersek o kadar kompostumuz çabuk oluyor. O kadar birçok e, hayvan atakta bulunuyor ve çok hızlı bir şekilde kompost işlemi gerçekleşiyor. Yani muzun önemi buradan ileri geliyor. E, muz olduğunda toprağın içinde bütün hayvanlar saldırıyorlar ve çürüme işlemi çok hızlı e, ilerliyor. Yani çürüme hızlı işlemini hızlandırıyor muz. Ee, tabii ben e, normalde toprak yapımında bu kadar çok detay anlatmıyorum. Çünkü bakıyorum ki birçok kişi e, birçok hayvandan tiksiniyor. Mesela işte bir arkadaşım bana fare dedi. Nasıl yani dedim. Fare dedi. Yani farenin adını ağzına alırken bile e, tiksiniyor. Böceklerden tiksinen birçok insan var. Tabii ben buna çok hayret ediyorum. E, Bizim ne haddimize onlardan tiksinmek? Kimiz ki biz o hayvanlardan tiksinebiliyoruz? E, elbette ki birçok insan e, kediler, köpekler konusunda onlar tabii ki bizim canımız. E, ki ben çok kedi ve köpek yetiştiren ya da evinde olan bir insan olarak elbette ki e, onlara çok çok iyi bakma taraftarıyım. Ama birçok kişi sadece kedi ve köpekleri e, koruyor. İşte ormanları koruyor. Ama evine, e, odasındaki e, kara sineği terliğiyle öldürüyor.
Arada büyük bir fark var mı? Bence hiçbir fark yok. Ee, si-, ilacı eline alıp sivrisineklere ilaç sıkan insanlar var. İlaçla sivrisinekleri öldüren insanlar var. Ve sonuçta, ve sonuçta çocuklarınıza kedi köpekleri öldürmeyin, ormanları yakmayın derken eğer evinizde kara sinekleri, sinekleri öldürüyorsanız ya da evinize yanlışlıkla girmiş bir fareyi öldürüyorsanız sonunda, e, dışarıda yaşayan bir ağaçla evin içindeki ağacın farklı olduğunu düşünen nesiller ortaya çıkıyor. Şimdi muzu ilk olarak nasıl kullanabiliriz? Öncelikle evinizde kalmış muz, e, kabuklarını, e, bir tepsinin içine, muzun içinde tabii ki kullanabilirsiniz. Bir tepsinin içine yayarak, e, onu fırında pişirmeniz gerekiyor. iki yüz derecede. Aşağı yukarı işte on beş yirmi dakika civarında. Ya da, e, fırınınızın air fry bölümü varsa elbette ki o çok daha iyi, çok hızlı bir şekilde oluyor. Yani burada birinci olarak yaptığımız işlem muz kabuklarını bu şekilde pişiriyoruz ve ondan sonra da onları kullanacağız. Şimdi muz kabuklarını yaz geldiğinde aslında güneşte de pişirebilirsiniz. Ben bir kere yaptım. Ee, işte bütün muz kabuklarını tepsiye koydum ve güneşin altına koydum. Normalde iki haftada, e, pişmeleri gerekiyor. Yani iki hafta. Bu arada hiçbir şekilde diğer kuşlar falan saldırmıyorlar. Yani bir şey olmuyor. Öylece duruyor tepsinin içinde muz kabukları. Fakat bu işlem uzun sürüyor. Hele o arada hava nemliyse, yaşadığınız şehir nemliyse bu daha da uzun bir zaman alıyor. Onun için fırında pişirmek en kolayı. Şöyle muz kabuklarını alıyorsunuz, işte iki yüz derecede fırının içinde pişiriyorsunuz ve şahane bir şekilde, e, gübre elde ediyorsunuz. Zaten, e, bu kabuklar böyle çok kıtır kıtır oluyorlar. Bunu havanda ezebilirsiniz isterseniz. Ya da çekebilirsiniz de. Ama ben hiçbirini yapmadım. Zaten elinizi aldığınız zaman böyle şöyle şöyle hemencecik böyle bunlar böyle kırılıyorlar. Bunları böyle elinizde birazcık ufalayarak, e, bütün toprakların üzerine koyabilirsiniz. E, şu anda koyabilirsiniz. Hani mevsim tabii ki elbette bahar ve yaz ayları daha uygun. Bahar ve yaz ayında bunu çok daha fazla miktarda yapabilirsiniz. Mesela her iki haftada bir, üç haftada bir yapabilirsiniz. E, ya da, e, kış mevsiminde tabii daha az bunu, e, yapmak mümkün. Ee, yine eğer evinizde, e, muz yoksa ya da muzlarınızı hemen tüketem-, tüketemiyorsanız muzlarınızı bir süre buzluğa koyabilirsiniz. Sonra çıkarttığınızda zaten hemen onlar derhal kararıyorlar. O şekilde de kullanabilirsiniz. Ya da dediğim gibi, e, muzlar hemen bir anda bitmiyor. O kabuklarını toplayıp, e, buzdolabında, şey, buzlukta biriktirebilirsiniz. Ve ondan sonra bir kere de fırına atabilirsiniz. Bu bir yol, e, ve kolay bir yol ve çok da güzel oluyor. Çünkü bu şekilde yaptığınızda muzun içindeki potasyum miktarı çok artıyor. Ve biliyorsunuz normalde bizim evde yaptığımız gübreler, e, diğer, e, dışarıdaki gübrelere göre, yani kimyasal gübre demiyorum artık.
Çünkü kimyasal gübre evet kullansanız bile o toprağı çok hızlı bir şekilde öldürüyor ama e, mesela işte solucanların yaptığı gübreler ya da solucan gübrelerine kıyasla tabii ki daha hafif gübreler evde yaptığımız. Ama ne olursa olsun gübre olarak sadece ve sadece doğadan gelen şeyleri doğaya verebiliyoruz. Doğadan aldıklarımızı yine doğaya iade ederek gübreler yapmaya çalışıyoruz. Ee, bu şekilde muz kabuklarını kullanabilirsiniz. Bir diğer yöntemse, bir diğer yöntemse muz kabuklarını e, keserek, muzun içini de kesebilirsiniz. Muzun içini keserek bunu saksıda toprakla karıştırıyoruz. Şimdi bu işlem için önce saksının altına bir miktar toprak koyuyoruz. Arkasından e, o toprağın üzerini e, muz kabukları ve muz parçalarıyla dolduruyoruz. Tam bu arada ben e, daha başka bir şey eklememe taraftarıyım. Sadece muz kabukları yeterlidir bu toprak için. Zaten küçük saksılar halinde e, yapabilirsiniz. Ve üzerini tekrar toprakla kapatıyoruz ve arkasından da üzerini e, bir folyoyla örtüyoruz. E, yapmanız gereken başka hiçbir şey yok. Daha önce yaptığım e, toprak işleminde yaptığımız gibi ayrıca sulamanız da gerekmiyor. Çünkü muzun kendisine ait o verdiği rutubet ve nem toprağa yeterli derecede nem sağlıyor. Yani daha fazla bir işlem yapmanıza gerek yok. Üzerini kapatıp bırakıyorsunuz. Ee, on günde bir açabilirsiniz. Şöyle bir bakabilirsiniz. Elinizi değdirmeyin çünkü elimizin üstündeki mikroplarla mikroplar toprağa geçebilir. Eğer hayvanlardan tiksiniyorsanız, ki umarım tiksinmiyorsunuzdur, ee, açıp baktığınızda içeride kurt görebilirsiniz. Elbette göreceksiniz zaten. Onlar doğanın bir parçası. Biz ne kadar parçasıysak onlar da doğanın parçası. İçinde kurt görebilirsiniz, böcek görebilirsiniz, her türlü hayvan görebilirsiniz. Eğer toprak o hayvanların yaşamasına izin veriyorsa o hayvanları öldürmek bize düşmez. Eğer toprak öldürmeye karar verirse bunu toprak kendisi yapar zaten. Bizim hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Biz sadece malzemeyi veriyoruz ve bırakıyoruz. O kadar. Biz sadece bunu, bu işlemi başlatıyoruz. Gerekli malzemeleri veriyoruz, gerisini toprak yapıyor. Ve üzerini kapatıyoruz, ondan sonra da bekliyoruz. Şimdi muz bu kadar kıymetli bir meyve. Aslında çok çok da e, zor eriyen bir meyve. Öyle hemen de eriyip e, bir anda da yok olmuyor. E, bu işlem birazcık daha uzun sürebilir. Ara ara böyle bir tahta bir sopayla karıştırabilirsiniz. Şöyle bir bakabilirsiniz muz ne kadar erimiş diye.
E, tabii bu işlemler kışın biraz daha uzun sürüyorlar. Eviniz çok sıcak olmuş olsa bile kışın yine de işlem uzun sürüyor. Çünkü toprak yazı ve kışı biliyor. E, bu saksıyı yine eğer mevsim sonbaharsa, kışsa dışarı koymayın. Çünkü toprağın içindeki o hayvanlar hemen ölüyorlar soğukta. O yüzden eğer hayvanlar, içindeki hayvanlar ölürse zaten kompost işlemini gerçekleştiremiyoruz. O yüzden e, karanlık bir yere koyun. İşte mutfağın bir köşesi olabilir, herhangi bir yer olabilir. Güneş görmesi gerekmiyor. Mümkün olduğunca karanlık olsun. İşte bu yüzden siyah plastik saksıları e, tercih ediyoruz. E, genellikle seramik saksılar ya da başka malzemeler bu işler için uygun değil. Hele ki kavanozlar hiç uygun değil. Çünkü kavanozlar beyaz. Yine kavanozların içinde hiçbir hayvan nefes alamaz. O yüzden en ideali siyah plastik saksılar. Ee, bu işlemi yaptıktan sonra işte dediğim gibi saksınızı bir kenara koyun ve iki üç ay bırakın. Ondan sonra elde ettiğiniz bu şahane vitaminli, mineralli toprağı alıp işte, e, bütün saksılarınızın üzerine bir miktar toprak ekleyebilirsiniz. Ya da hiçbir şey yapmayın, direkt olarak istediğiniz çiçeği ekebilirsiniz. Eğer saksınızın içinde çiçek varsa ve toprağın kenarını açıp muz kabuklarını içine doldurup arkasından da toprağı e, kapatırsanız bu yöntem kesinlikle başarılı olmayacaktır. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi muz hayvanlar arasında çok popüler bir meyve. Tadı da son derece güzel. O yüzden hemen siz bu işlemi yapar yapmaz çok kısa bir zaman sonra işte karıncalar ve birçok hayvan, arılar ya da işte başka tarz hayvanlar hemen gelip o toprağa saldıracaklar. O muzlara ulaşmaya çalışacaklar. Bunu yaparken de toprağın üzerine yumurtalarını bırakacaklar. Ve tabii bütün bunlar olurken çiçeğimiz bundan zarar görecek ve çiçeğimiz yavaş yavaş ölmeye başlayacak. Çünkü böcekler sadece muz kabuklarına değil, o arada çiçeğin köklerini de görüp ona atak yapacaklar. Hele bu arada siz unutup yanlışlıkla bir de sularsanız çiçeğiniz hepten ölecektir. İşte bu yüzden e, görüyorum bazen işte benim bu anlattığım yöntemleri değiştirerek kendilerine uygulayarak yapmaya çalışıyorlar. Mesela işte toprağı açıyor, e, muz kabuklarını koyuyor, üzerine kapak kapatıyor falan. Böyle şeyler yapmayın. Çünkü bunlar işlemez. Mutlaka e, eğer bu yöntemleri yapıyorsak bunların bir sebebi var. İşte o yüzden e, yaparsanız, muz kabuklarını kullanırsanız bu iki yöntemden bir tanesini seçebilirsiniz.
E, yaptığımız bütün gübreleri başarılı olması için hepsini bekletmemiz gerekiyor. Yani direkt olarak toprağa koy, koyabiliriz aslında, koyabiliriz ama o başka yollarla yapıyoruz onu. O yüzden onu şu anda anlatmıyorum. Genellikle bahçelerde bu tarz yöntemleri tercih ediyoruz. Normalde evimizde saksı çiçekleri yapıyorsak ve saksılarda gübre yapıyorsak o tarz yöntemleri yapmıyoruz. Sadece bahsettiğim işte bu iki gübreden, bu ikisi ter, ikisinden birisini tercih edebilirsiniz muz kabuklarıyla. Bir tanesi çok kısa bir zamanda oluyor. Diğeri aşağı yukarı iki üç aylık bir zaman istiyor. Ama bir tanesi sadece gübre oluyor. Öbüründe işte bir e, saksı toprak elde etmiş oluyorsunuz. Elbette ki seçim sizin. Bu konuda sorularınız olursa yazabilirsiniz ya da düşünceleriniz varsa elbette ki e, onları da dinlemek isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.